Selamünaleyküm hocam. Ve aleykümselam. Peygamberlerin zelle gibi küçük hataların dışında büyük günahlardan korunmuş olduğunu söylüyoruz. Peki peygamberlerin de bir kul olduğuna göre Allah Teala'nın kullarına karşı mutlak adaletini nasıl anlamamız gerekir? Şimdi arkadaşlar, bundan önce birisi bize şöyle bir soru sorsa. Hani Hoca Nasreddin'den naklederler. Parayı oğullarına taksim edecekmiş. Demiş ki benim adaletime göre mi size taksim edeyim yoksa Allah'ın adaletine göre mi? Çocuklar da yani Allah'ın adaleti ne demek? Tabii ki Allah'ın adaletine göre taksim et deyince yüz birine vermiş, elli birine vermiş, yirmi birine, beş birine vermiş, bitti. Allah'ın adaleti bu. Şimdi dolayısıyla evet, yani Cenab-ı Hakk'ın şimdi rızık konusundaki şeyine bakalım mesela. Vallahu yebsutur rizka limen yeşâ'u ve yakdir. Yani kimi var giyecek elbise bulamıyor, yiyecek bulamıyor. Kimi adam da var ki trilyonlarla oynuyor mesela. Ee, bu şimdi bizim aklımızla birlikte idrak edebileceğimiz bir şey mi? Yani madem Allah Teala kullarını yarattı, rızka kefil, niye rızık konusunda bir eşitlik gözetmiyor? O zaman burada şu cümle ortaya çıkmış oluyor. Eşitlikte adalet yoktur, adalette eşitlik vardır. Yani adalet kavramını anlamamız lazım. Siz bir şeyi eşitlediğiniz zaman da adaleti ortaya çıkartmış olmazsınız. Bu adalet değil. Bunun için bugünkü modern insan, modern kafa, zihniyet eşitlikle adaleti birbirine karıştırıyor. Mesela kadın erkek eşittir dediğiniz zaman da çok hoş gelen bir cümle gibi. Kadın erkek eşittir. Dolayısıyla adalet değildir. Kadınla erkeği eşitlediğiniz zaman da dünyanın en büyük zulmünü yapmış olursunuz. Gök kubbe altında hiç şahit olunmamış bir zulme imza atarsınız. Kadının fiziksel yapısı farklı, gücü farklı, duyguları farklı, fıtratı farklı, yaratılışı tamamen bambaşka. Bunu erkekle eşitlediğiniz zaman da büyük bir zulümdür bu. Erkeğin yapacağı işleri kadın yapamayacak, kadının yapacağı işleri erkek yapamayacak. Yani onun için mesela artıyla eş, eksiği eşitleyeceğim. Ya o artıyla eksiği eşitlediğin zaman da sen adalet oluşturmuş olmazsın. Bu da bir zulümdür. Çünkü neden? Biz biliyoruz ki e, aynı kutuplar ne yapar? Birbirini heh, ters kutuplar çeker. Dolayısıyla o çekmekten anlıyoruz ki ters kutupların birbirine nispeti bir dinamizmi, bir enerjiyi doğuruyor. Siz o enerjiyi öldürmüş olursunuz. Ben artıyı eksiği anlamam. Artı da eksi de eşit, eşit olacak. Ya tamam da ikisini eksi yaptığımız zaman da kim kimi çekecek?
Çekme kuvveti oluşturmamız lazım bizim şimdi. E bu anlamda da şimdi kadın erkeği eşitledik. E arasında bir cazibe var, çekicilik var. E bunu öldürmüş oluyorsun. Bunun hayata katmış olduğu bir enerji ve dinamizm var. Bunu tamamen katlediyorsun. Bu eşitlik değil. Bilakis kadın erkek eş değerdir. Kadın erkek eşit değil, eş değerdir. Yani aynı değere sahiptir. O da Allah'ın bir kuludur. Diğeri de Allah'ın bir kuludur. E, yaratılış bakımından, vazife bakımından, sorumluluk, mükellefiyet bakımından Cenab-ı Hak veli ricale aleyhinne derece. Elbette erkeklerin onlara bir derece üstünlüğü vardır. Fakat bu her erkek için geçerli olacak veya cinsiyetten kaynaklanan bir şey değil. Sorumluluk bakımından. Erkeğin sorumlulukları daha başkadır, daha fazladır. Erkek hayatın içerisindedir. Erkek ailesinden mesuldür. Ve onun için Kur'an-ı Kerim bile kadınlardan kadınlar olarak bahsetmez. Ne der? Nisa ukum der. Sizin kadınlarınız, hanımlarınız der. Yani ben şaşırıyorum mesela bu ayetleri nasıl ıskalıyorlar acaba? Kadın erkek eşittir diyen bu modern kafa nisa ukum ayetlerine hiç yanaşmıyor. Yani ona bakarsan buna itiraz etmen lazım. Yani niçin kadın, niye mesela ricalukum denmiyor ayetlerde? Sizin adamlarınız. Öyle bir şey yok. Sizin kadınlarınız. Ve sürekli erkeklere hitap var. Er-ricalu kavvamu neden geliyor bu? Yani hakimiyet var. Erkek sosyal hayat içerisinde daha fazla mükellefiyetleri, sorumlulukları olan bir varlık olduğu için Allah Teala ona bu şekilde hitaplarda bulunmuş. Şimdi konuyu biraz dağıttık. Yani peygamberler için de bu söz konusu. Yani Cenab-ı Hakk'ın her insanı günah işlemez kılması adalet değil. Bu eşitlik. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun her insanı günahkar kılması da adalet değil. Bu da eşitlik. Kimilerini günahsız kılması, kimilerine de günah işleyebilecek imkanı vermesi, bu adalet. Adalet bu. Dolayısıyla peygamberlerin biz günah işlediğini söylediğimizde, işleyebileceğini söylediğimizde İmam Fahru Razi'nin Esmetül Enbiya diye çok enfes bir eseri vardır. Sırf bu konuyla ilgili. Onun baş tarafındaki on dört on beş vecih sayıyor. Orayı mutlaka okuyun. Yani peygamberlerin niye günahsız olacaklarına ayetlerden deliller getiriyor, gerekçeler sayıyor. Orayı okuduğunuzda mevzunun hakikatini öğrenmiş olacaksınız. Sadece bir misal vereyim. Peygamberlerin siz günah işlediğini, işleyebileceğini söylediğinizde o zaman günah işleyen fakat bununla birlikte günah işlememeyi teşvik eden bir insan ortaya çıkmış oluyor. Bu bir. İkincisi davet makamında peygamberler. Günah işleyen insanlar ee, ne olurlar? Yani bir şekilde insanlar tarafından idare edilirler.
Evet, belki ona tabi olar, olurlar vesaire ama bir şekilde idare edilirler ve insanların nazarında gerektiği şekilde konumlanamazlar yani. Bir değeri olmaz. Bu gibi gerekçeleri var. Onun için bu hikmetlere binaen Cenab-ı Hak Celle Celaluhu e, peygamberleri günah işlemez kılmıştır.